Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, emsile iki kısımdır demiştik. Emsile-i muhtelife ve emsile-i muttaride. Emsile-i muhtelife yani birbirinden tamamen farklı, birbirinden bağımsız olan e, misaller, örnekler e, görmüştük. yirmi dört siga olduğunu, Nasara Yensur'uyla başlayan ve e, Vensır bih ile biten e, emsile-i muhtelifemizi görmüştük. Hepsi birbirinden farklı fiiller, farklı isimler e, anlamında emsile-i muhtelife demiştik buna. E, daha sonra bunların açılımına, her birerinin açılımına da emsile-i muttaride demiştik. Her birerinin açılımını görmeye devam ediyoruz. E, emre hazır, nehi hazırı bitirdik. Şimdi e, inşallah mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan dediğimiz mensarun kalıbına geldik. Mensarun. Emsile-i muhtelifeden hatırlayalım. Ünsur, la tensur, mensarun demiştik. Şimdi ne demek bu? E, bu kalıbın adı ne? Mastar mimi. Evet, burada ne demiş? Bakın, mastar mimi. Mastarı mimi. Yani ne demek? Mimli mastar. Başında mim olan bir mastar. Şimdi nasranımız var mastar. Nasara yansuru nasran. Nasran da mastardır. Asıl mastardır. Mensarun da nedir? Mimli mastardır. Yani kelimenin asıl mastarı nasrandır. E, mensarun da nedir? Mimli. E, daha farklı bir kalıpta gelen mimli bir mastardır. Başında mim olan bir mastardır. Mastarı mimi diyoruz buna. Mimli mastar anlamında. E, hem mastar yani makmek anlamı veriyoruz bu kalıba. Hem ismi zaman hem de ismi mekan. Yani bir iş yapılıyorsa, yardım etme işi varsa mutlaka yardım edilen bir zaman vardır ve yardımın yapıldığı bir mekan vardır, yer vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bunları işte bu kalıpla ifade ediyoruz. Mensarun kalıbıyla bunu ifade ediyoruz. Ne demek o zaman mensarun? Üç anlamada geliyor. Bir, mastar anlamı verirsek yardım etmek demek. İki, ismi zaman anlamı verebiliriz. Yardım etme zamanı. Üç, ismi mekan anlamı verebiliriz. Yani mekanın ismi yapabiliriz. Bu anlamı verebiliriz. O zaman ne olur? Yardım etme mekanı. Yardım edilen yer. Evet. Yardım etmek, yardım etme zamanı, yardım etme mekanı. Yani yardım etme zamanı, yardım edilen yer ve yardım etmek şeklinde üç anlamada gelebiliyor. Hani hangisinde istersek kullanabiliyoruz. Üç anlamda da aynı kalıbı mensarun kalıbını kullanıyoruz. Ketebe yazdı, yektübü yazar, mektebün yazılan yer değil mi? Mektep diyoruz mesela. Evet, yine örneklerimizi vereceğiz. E, fakat biz Yine parmak çekimimizden bakacak olursak, yani parmaklara oturtacak olursak ne deriz? Mensarun. Şimdi müfredi, tesniyesi ve cemisi var. Yani tekili, ikili ve çoğulu var. Ee, bunu göstermek için sadece bu parmağımızı kullanıyoruz. Yoksa gayiplik durumu yok tabii ki. İsim, isim olduğu için isimlerde gayiplik, muhataplık durumu söz konusu değil. Şimdi mensarun ne demek? Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Mensarani tesniyesinde sonuna elif ve esreli bir nun getiriyoruz. Yardım etme zamanı, yardım etme mekanı, yardım etmek. Çoğulunda da menasiru diyoruz. Başına m yine getirdik. E, nunu elifle çekiyoruz. Yani kelimenin birinci harfini elifle çekiyoruz. Menasiru şeklinde kalıbımızı oluşturuyoruz. Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Evet, şimdi e, mektebün, mektebani, mekatibü diyebiliriz değil mi? E, veya harace çıktı, yahrucu çıkar, mahracün çıkılan yer. Evet, mahreç çıkmak ya da çıkma zamanı ya da çıkılan yer. Biz bunu ne diyoruz? Mahreci nerede kullanıyoruz? Harflerin çıkış yeri, çıktığı yer anlamında mahreç diyoruz veya çoğulu olarak meharici huruf diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla haraceden nedir? Mahreç, hareceden ismi mekandır diyebiliriz. Mahracün, mahracani, meharicü. Evet. Zehebe gitti, yezhebü gider, mezhebün gidilen yer. Mezhebün gidilen yer olarak ismi mekandır diyebiliriz. Zehebe yani mezhep, zehebeden ismi mekandır. Mezhebün, mezhebani, mezahibü. Evet, nezele indi, yenzilü iner, menzilün inilen yer, menzil gidilen yer, yer anlamında kullanıyoruz menzili. Menzilün, menzilani, menazilü şeklinde çekimleyebiliriz. E, şunu da söyleyelim arkadaşlar. Mensarun kalıbında da gelebiliyor. Mef'alün kalıbında da gelebiliyor. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimimiz. Ya da mef'ilün kalıbında da gelebiliyor. Menzilün gibi. Menzilün gibi. Yani şu ortadaki harf bazen esreli de olabiliyor. Mesela ne dedik? Nezele yenzilü. E, ismi mekanı nedir? E, bu söz konusu kalıbımız nasıl gelir? Menzil olarak gelir. Menzel demeyiz de menzil deriz. Böyle bir ayrım var. Bunun ayrımını maksut kitabımızda göreceğiz. E, ama e, kısaca söyleyecek olursak eğer kelimenin ikinci harfi mesela nasara, sat harfimiz muzari'de, yani yensuruya bakacağız. Muzari'de kelimenin ikinci harfi muzari'de eğer ötreli ise Ötreli ise e, ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi kalıbı ne, ne vezninde gelir? Mensarun vezninde gelir. Mensarun kalıbında gelir. Nasara, yensuru, e, ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi kalıbımız ne geldi? Mensarun geldi. Ama eğer kelimenin ikinci harfi fiil-i muzari'de esreli olsa e, ne olur? O zaman e, mef'ilün kalıbında gelir. Mesela nezele yenzilü, e, mastar miminde ne dedik? Menzilün. Ve celese oturdu, yeclisü oturur, meclisün oturulan yer, meclis. İsmi mekan e, olarak kullanıyoruz meclisi. Meclisün, meclisani, mecalisü. Evet, çoğulunda da arkadaşlar dikkat edelim. Sonuna tenvin gelmiyor. Me, mecalisün demiyoruz, menasirun demiyoruz. Sadece ötre yapıyoruz. Gayrimunsarif dediğimiz bir e, kelime olduğu için onu da yine izharda, kafiyede göreceğiz. Ama sadece burada şu an e, yeni öğreniyorsak sadece bir ötre getirmemiz gerektiğini bilelim. Tenvin getirmeyelim. Evet, sekene sükunete erdi, sakin oldu. Yeskünü sakin olur. Mesken, sükunet bulunan yer, sakin olunan yer, e, iskan edilen yer. Mesken diyoruz değil mi? Ev anlamında mesken. Nedir? Mesken, sekeneden ismi mekandır. Meskenün, meskenani, mesakinü şeklinde çekebiliriz. Laibe oynadı, yel'abu oynar, mel'abün oynanan yer, ismi mekan, mel'ab. Stadyuma ne diyoruz? Mel'ab diyoruz. Mel'abün, mel'abani, melaibü. Vakaa vaki oldu, meydana geldi. Yakavu vaki olur. Mevki', mevkiun vaki olunan yer, vuku bulunan yer. Ee, yine birinci harf eğer vav ise arkadaşlar, illet harfi ise, yani buna misal fiil diyoruz. Ee, birinci harfimiz illet harfi ise vakaa gibi. Ee, bunun da yine mastar mime kalıbı mef'ilün kalıbında geliyor. Mevkiun diyoruz. Mevkaun demiyoruz. Mevkiun. Eğer kelimenin birinci harfi vav ise vekada olduğu gibi e, mastar mimi ismi zaman ismi mekan kalıbı ne vezninde geliyor? Mef'ilün vezninde geliyor. Yani ortadaki harfi esre yapıyoruz. Mevkiun diyoruz. Mevkiun, mevkiani, mevakiu. Evet, halle yahillüden mastar mimimiz ne gelir? Mehallün, mehallün, mehallani, e, mehalilü. Evet. Secde, secde etti. Yescüdü, secde eder. Mescidün, secde edilen yer, mescit. Mescidün, mescidani, mesacidü. Evet. Ra'a, yera, e, mer'an şeklinde geliyor. Mer'an, bu da son illetli harfli olduğu için e, mer'an şeklinde geliyor.
Otlama yeri anlamında mera, mera diye de kullanıyoruz bizler Türkçe'de. E, ra'a, yera'dan, e, üçüncü baptan mer'an şeklinde geliyor. Mera. Evet, bunu da kullandığımız için Türkçe'de örnek olarak vermek istedim. Evet, yine mekam kelimesi makam, kame, yekûmü, me, e, mekamün olarak mastar mimimiz geliyor. Mekam yani kalkma yeri, e, kalkma zamanı, kıyam edilen yer değil mi anlamında makam kelimesini kullanıyoruz. Mekamün, mekamani, mekaimü şeklinde çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Yine e, metbahımız var değil mi? Tabaha, yetbehu, e, tabaha pişirdi, yetbehu pişirir, metbahun pişirilen yer. Mutfağa ne diyoruz? Metbah diyoruz. Metbah nedir? Tabahadan ismi mekandır diyebiliriz. Mektep yine yazılan yer. Okula ne diyoruz? Mektep diyoruz. Evet. Evet, makbera örnek verilmiş. Mazca, menba, mesken, musalla. Evet, bunlar da yine örnek olarak verilmiş. Kur'an-ı Kerim'den örneklerimize baktığımız zaman selamün bir selamettir. E, hiye o, hatta yani o gece, hatta medla'il fecr, fecir doğuncaya kadar. Evet, metla, tala'a doğdu, yetla'u doğar, metla e, tala'dan nedir? İsmi zamandır. Doğma zamanına kadar, doğuncaya kadar diye e, bu zaman anlamını nereden aldık? İşte metla kalıbından aldık. İsmi zaman olduğu için. Metla'un, metla'ani, metali'u şeklinde çekimleyebiliriz. Mersat, evet, vakudu oturun. Evet, lehum onlar için, külle mersat. Her bir gözetim yerinde, gözetim yeri, rasada yer sudu olması lazım birinci baptan. Mastar miminde mersadün, mersadün, mersadani, merasidu. Gözetilen yer, gözetim yeri anlamında mersat, rasadeden neymiş? İsmi mekan imiş. Mesakin yine vermiştik. Sekene yeskünü, mesakin, meskenler anlamında durulan, sakin olunan yerler, evler anlamında ne diyoruz? Mesken diyoruz. Sekenenin ismi faili nedir? Sakinün, sakin. Mahalle sakinleri diyoruz değil mi? Yani mahallede sükun bulan, iskan eden, yaşayan kişiler anlamında. Yine sükunetten geldiğini düşünürsek ne diyebiliriz aslında? Mesken, sükun bulunan yer. Yani her kişinin evi nedir? Aslında huzur bulduğu yerdir. Veya böyle olması gerekir. Bu anlamda mesken denmiş. Sükun bulunan, sükunete erilen yer anlamında düşünebiliriz. Mesakin, meskenin çoğulu olarak gelmiş. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde.
Evet. Şimdi ibaremize bakalım kitaptan. El emsiletül muddaridetü, emsili muddaride min ismi zaman, ismi zamandan, vel mekan, ismi mekandan, vel mastaril mimiyyi, vel mastarı mastardan, öyle mastar ki el mimiyyi, mimli mastardan. İsmi zaman, ismi mekan ve mimli mastardan emsile-i muddaride. Nedir? Mensarun, mensarani, menasiru. Mensarun ismi zaman, yani zamanın ismi, ismi mekan, yani mekanın ismi, mastarı mimi, yani mimli mastar, müfret, tekil, manası yardım edecek bir zaman, yardım edecek bir mekan, bir yardım etmek. Mensarani ismi zaman, ismi mekan, mastarı mimi, tesniye manası yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan, yardım, iki yardım etmek. Menasiru ismi zaman, ismi mekan, mastarı mimi, cemi manası yardım edecek cemi zaman, yardım edecek cemi mekan, yardım etmek. Tabii ki biz bunu kullanırken yardım edecek cemi zaman olarak kullanmayız değil mi? Yani ama cemi bir e, ifade için kullanacaksak menasiri kullanırız. Yani Türkçe'ye uymuyor yardım edecek cemi zaman demek veya yardım edecek iki mekan demek. E, ama yani cemi bir yerde kullanacaksak veya işte ikil bir yerde kullanacaksak e, bu kalıpları getiriyoruz. Evet, bunu bu şekilde e, anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ismi alete geçeceğiz. Yalnız bu videomuz burada kalsın. Neyi öğrendik? Bir işin yapılacağı yer ya da yapılacağı zamanı bildiren, yine e, fiilin kendisini bildiren, e, kişi ve zamana bağlı olmaksızın işin kendisini bildiren mastar e, dediğimiz, makmek anlamı verdiğimiz, e, mastar anlamını verdiğimiz bu kalıbımız. Ne diyoruz buna? İsmi zaman, ismi mekan, mastarı mimi kalıbı nedir? Mensarun, mensarani, menasır şeklinde çekimlenir. Ee, bu şekilde çekimlenir. Ee, Türkçeden de Kur'an-ı Kerim'den de birçok örneğini görüyoruz. E, mensarun, mef'alün kalıbında gelir. Bazen mef'ilun kalıbında da gelir. Meclisün gibi, e, mevkiun gibi. E, bunu da kısaca ifade etmeye çalıştık. E, kelimenin ikinci harfi muzari'de ötreli ise yan suruda olduğu gibi mastar mimi mensarun olarak gelir. Eğer muzari'de kelimenin ikinci harfi muzari'de esreli ise e, nezele yenzilü'de olduğu gibi ismi mekan mastar mimi e, ismi zaman ismi mekan mastar mimi nasıl gelir? Menzilün diye mef'ilün kalıbında gelebilir. Veya vaka'da olduğu gibi kelimenin birinci harfi vav ise e, y de olabilir gerçi, vav ya da y ise e, buna misal fiil diyoruz. E, kelimenin birinci harfi vav ya da y ise yine mef'ilün kalıbında gelir. Mevki'unda olduğu gibi vaka yakau'dan mevki'un şeklinde geliyor arkadaşlar. İnşallah anlaşıldı. Anlaşılmayan yerler varsa yorumlara sorabilirsiniz veya ilave edilmesi gereken bir şey varsa ilave edebilirsiniz. Ee, bulduğunuz örnekleri yorumlar kısmına ilave edebilirsiniz. Yeni öğrenenler e, Bunu bir ödev olarak kabul edebilir. E, yorumlar kısmına bulduğunuz örnekleri ve çekimlemesini yazabilirsiniz. Telefonunuza, e, telefonunuza indirdiğiniz Arapça bir klavye ile. Evet, inşallah bir sonraki derste ismi alet konusunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.